Üretici salatalığını hasat etmezse fidana zarar verecek. Hasat ederse ürünü satacağı müşteri yok. Bu durumsa tüketiciden üreticiye birçok iş kolu ve kişiyi olumsuz yönde etkiledi. Temel beklenti ise ya semt pazarlarının yarı kapasiteyle belirli günlerde açık kalması ya da ara sokaklara sabit pazar tezgahları açılması. Bu durum tüketiciyle birlikte üretici, hal komisyoncusu ve tüccarı olumsuz etkiledi. Şu anda vahim bir durumun ortaya çıktığını kaydeden Alanya Hal Komisyoncuları Derneği Başkanı Adem Kaya, tüm ürünlerin ellerinde kaldığını söyledi. Kaya, satılan ürünler de değerinin çok altında satılıyor. Bir türlü sesimizi duymak istemediler. Halkın ucuz ürün yiyeceği pazar yerleri kapatılır mı diye isyan etti.
Gördüğünüz gibi şu anda vahim bir durum ortaya çıkmıştır. Tüm ürünler elimizde kaldı. Satılan ürünler de değerinin çok çok aşağısında satılıyor. Örnek verirsek şu malteri 2 liraya satılmıyor. 1 liraya kadar satıyoruz. Zaten maliyeti 3 lira. İşçilik bu KSV kasa hesabını yaparsak 3 lira maliyeti var. 3 liraya satamadığımız gibi 2 liraya da satamıyoruz. Ne diyelim, biz her zaman için demeç veriyoruz, söylüyoruz. Ama bir türlü sesimizi duymadılar, duymak istemediler. Pazar yerleri kapatılır mı ya? Bu halkın ucuz ürün yiyeceği pazar yerleri kapatılır mı ya? Haftada en azından bir gün, iki gün açılabilirdi. Dönüşümlü olarak açılabilirdi. Kısıtlı olarak açılabilirdi. Şimdi tıkandık kaldık. Bu halkın, üreticinin masrafını kim karşılayacak?
Tarımın tamamen bittiğini vurgulayan Alanya Avokado Üreticileri Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen de salatalığı şu an alan kimsenin olmadığını söyledi. Sevilgen, salatalık 30-40 kuruş, 4 lira olan domates şu an 2 lira. Cuma günü 20 lira olan erik şu an 5 lira ve alıcısı yok serzenişinde bulundu.
Ya hal şu an bitti yani. Çiftçilik, tarım tamamen bitti. Şimdi cumartesi günü 2 lira olan salatalık şu an alan yok. Buraya sandık boşalsın diye poşetlere dökmeye başladık. 30 kuruş, 40 kuruş. Yani domates 3,5-4 lira olan domates şu an 2 liraya satıldığı yok. Ya şöyle diyeyim, cuma günü erik 20 lira olan erik şu an 5 liraya alıcısı yok. Şimdi büyük marketlere mal sattırıyorlar. Büyük marketlerde yani gidin, tamamına gidin. Şu an Alanya halinin piyasasına bakın. Limon 1,5-2 lira. Portakal 2,5-3 lira. Gidin 10 liranın altında bir şey bulamazsınız. Şu an Türkiye'de 3 milyon lira maaşla çalışan en az 30 milyon insan var. Yani bu 30 milyon insan tutup da 6 liraya, 7 liraya, 10 liraya bir şey alamıyor ki. Evde ya bulgur yiyor, ya kuru fasulye yiyor, başka bir şey yedikleri yok. Akşama kadar yatıyorlar, başka yaptıkları bir şey yok. Sen pazar yerini kapatmak ne ya? Pandemi diyorsun, kapalı alanı kapatalım diyorsun. Doğru yapmanız gereken bütün pazar yerlerini açacaksınız. Bütün pazar yerlerinin %50'si tam gün açık olacak. Tam gün, şu gün bugün değil. Tam gün %50'si açık olacak. Açık alanda herkes gidecek, alışverişini yapacak. Şimdi Yani abartısız 8-10 tane 20 tane insanı, en az 30 milyon insanı şu an yem ettiler ya. Yani elimiz ayağımız titrer ya. Böyle bir şey mi var ya? Yani ne diyoruz ya? Yedin siz, bir kişi Allah razı olsun derse tamam abi ya. Yani şu pandemi, hastalık var. Ya hastalık varsa zaten, hastalık varsa öleceği olan öleceğiz, ölecek zaten. Sen şu an işkence çektiriyorsun ki. İşkence çekerek mi ölmek daha iyi yoksa tamamen kurşun sıkıp öldürmek mi ya? Ya biz burada keyfimizden ağladığımız yok ya. Biz parti eleştirdiğimiz yok, devlet eleştirdiğimiz yok. Yaptığınız şu an %100 yanlış. Ya yapacaksan bütün pazar yerlerini açacaksın. Açık alanları açacaksın. Kapatacaksan git şeyi kapat sen ya. Büyük kapalı AVM'leri kapat.